on Ocak Çalışan Gazeteciler Gününüz kutlu olsun. Davetimize icabet edip geldiğiniz için de teşekkür ederim. Sağ olun. Burası e, sizin eviniz. Yani söylememize bile lüzum yok. Biz tabii e, iki bin yirmi bir yılını bütün dünya olarak çok zor yaşadık. Yani sizler sahadaki haberciler olarak bunu en fazla hisseden, bunun etkilerini en fazla e, yaşayan e, insanlar oldunuz. E, biz tabii burada en çok da e, Türkiye'de bunu hissettik. Yani bütün dünya için iki bin yirmi bir zor bir yıldı. Elbette bizim için de zor bir yıldı. Ama diğer taraftan da e, biz e, bu noktada iki bin yirmi bir yılını bir taraftan da bir dönüşüm yılı olarak da görüyoruz. Yani evet, zor bir yıldı. Bütün dünya e, ciddi meydan okumalarla karşı karşıya kaldı. Bunun etkilerini biz de yaşadık. Fakat e, bu bizim için bir taraftan da bir kapasite geliştirme imkanı e, anlamına geldi. Ve biz dış politikada, savunmada, e, ekonomide ve iletişim, stratejik iletişim alanında bir e, stratejik perspektif esasında e, ortaya e, koyduk ve e, küresel e, meselelerle kendine özgü bir modelle baş etmek e, üzere bir çerçeve üretmiş olduk. Hiç kuşkusuz küresel terör e, problemi bunun en önemli unsurlarından bir tanesi oldu. Biz Türkiye olarak bunun etkilerini en ciddi şekilde yaşadık. Türkiye e, dünyada bu anlamda farklı kaynaklardan beslenen terör örgütlerinin hepsinin ortak hedefi oldu bir dönem. Hep beraber e, buna şahitlik ettik. Referansı ne olursa olsun, ki terörün referansının önemi yok hiç kuşkusuz. Fakat şekli olarak farklı referans sahibi bütün terör örgütlerinin e, hedefinde e, Türkiye oldu. Bir taraftan yine bu dönemde mülteci akını dünyanın bir meselesi oldu elbette. Fakat Türkiye'nin çok daha sıcak bir şekilde yaşadığı bir sorun olarak karşımıza çıktı. Yine tabii bu sorunla beraber özellikle son e, birkaç yıldır yine etkisini bütün dünyanın yaşadığı ve Türkiye'nin de etkisinden muaf olamadığı bir başka gelişme malumunuz işte hala içinde olduğumuz bu küresel salgın konusu oldu. Bu da tabii bizim e, yüzleştiğimiz meselelerden bir tanesiydi. Diğer taraftan yine küresel ısınma konusu, ve e, küresel ekonomik kriz konusu. Bütün bu meseleler, bütün bu meydan okumalar birbiriyle iç içe geçmiş ve küresel alanda e, etkileriyle yüzleştiğimiz, ülkemizde de somut olarak tezahürlerini gördüğümüz e, krizler e, oldu bunlar. Özellikle e, küresel e, salgın, küresel ısınma, küresel e, ekonomik kriz, yine e, mülteci akını, bu e, dört kriz geçtiğimiz yıl itibariyle mücadele ettiğimiz temel e, meseleler oldu. Ve bu sorunlarla mücadele ederken bir taraftan bütün dünyayla beraber biz e, bir, bir ciddi anlamda tecrübe ve akılla yeni bir model e, esası itibariyle üretmiş olduk. Bu e, modelin çok farklı e, çerçeveleri var. Yani bu yönüyle baktığımızda biz e, her şeyden önce küresel gerçeklikleri, bölgesel sorunları, ulusal ihtiyaçlarımızı esas alarak bir e, stratejik konsept geliştirmiş olduk iki bin yirmi bir yılı itibariyle bir genel değerlendirme yaptığımızda. E, bu noktada en somut olarak e, Türkiye ekonomi modelinde bu konunun çok somut bir şekilde tezahürlerini görmüş olduk. Adı konarak bir e, model etrafında Türkiye esas itibariyle küresel bir e, krize kendi yol ve yöntemleriyle bir e, çözüm modeli ortaya koymuş ve önermiş oldu. E, esas itibariyle bir stratejik konsept dedim. Bu stratejik konseptin e, birkaç temel saç ayağı var. E, birincisi, bu stratejik konseptin en önemli unsurlarından birincisi dış politikada otonomi ve istikrarlaştırıcı güç kullanımı. Esas itibariyle e, istikrarlaştırıcı güç e, Türkiye'nin e, son dönemde küresel ve bölgesel meselelerle yüzleşirken ortaya koyduğu dış politika performansını tanımlayan önemli kavramlardan bir tanesi. Ve sert güç ve yumuşak güç unsurlarının da bir adım ötesi esasında. Biz iki bin yirmi bir yılında elbette yumuşak güç unsurlarımızı da kullandık. Yumuşak güç e, unsurlarımızı derinleştirdik. Sert güç unsurlarımızı kullanmaya devam ettik ve bu anlamda sert güç unsurlarının daha caydırıcı bir hal alması için ciddi bir gayret sarf ettik. E, diğer taraftan diplomatik gücümüzü daha e, görünür hale getirdik.
Ve bütün bunlar olurken e, biz bir yandan işte Libya'dan Karabağ'a kadar e, oyun değiştirici, oyun kurucu bir aktör olarak varlık gösterdik. Ve bu süreçte istikrarlaştırıcı bir aktör olarak ön plana çıktık. Diplomatik inisiyatiflerimiz ve çabalarımızla birlikte bütün uluslararası platformları kullanarak esas itibariyle bütün ülkeler sadece kendi iç meselelerine odaklanmışken sosyal devlet e, krizi bütün ülkeleri çok ciddi anlamda meydan okumalarla karşı karşıya bırakır, bırakırken Türkiye bir e, bölgesel aktör olarak nüfuz alanını genişletme gayreti içerisinde oldu. E, burada tabii bir başka unsur esas itibariyle bu sürece e, eşlik eden bir stratejik iletişim e, konsepti oldu. E, malum artık neredeyse e, dünya siyaseti tam anlamıyla iletişim süreçleri üzerinden şekillenmeye başlamış durumda. Dezenformasyon savaşlarıyla ülkelerin istikrarları, ülkelerin demokrasileri ciddi anlamda tehdit edilir hale gelmiş durumda. Sokak hareketlerinin ve sokak hareketleri üzerinden yaşanan iktidar değişimlerinin merkezinde bu anlamda yine dezenformasyon e, savaşları söz konusu. Bu yönüyle baktığımızda bir taraftan pandemi döneminde bu dezenformasyon savaşlarının etkilerinin geleneksel medyada ve yeni medyada çok daha yoğunlaştığını görmeye başladık. Ve öte taraftan da bu dezenformasyon savaşlarının etkilerinin Türkiye'yi çok ciddi şekilde e, olumsuz e, yönde etkilediğini görmeye başladık. Ve bu noktada biz yeni bir stratejik iletişim konseptiyle birlikte hızlı bir şekilde kurumsallaşmamızı, kapasite gelişimimizi e, tamamlayarak Türkiye'nin imajı, mesajı ve anlatısını dünyaya sunmak ve Türkiye ile ilgili olarak ortaya konan dezenformatif kampanyaları ifşa e, etmek üzere gayret ortaya koyduk. Türkiye'nin perspektifine yönelik olarak açık ve net bir çerçevede ekonomiden dış politikaya, savunma sanayinden ihracata kadar farklı alanlarda ortaya koymanın önemine olan inançla birçok materyal ürettik. Ve bu materyalleri uluslararası bütün muhataplarımıza ulaştırdık. Malumunuz e, son dönem e, diplomasisinde lider diplomasisi en kritik unsurlardan biridir ve Sayın Cumhurbaşkanımızın yürüttüğü lider diplomasisi Türkiye'nin e, kapasite geliştirmesinin en e, önemli unsurlarından biri olmuştur uluslararası alanda. Biz bu noktada Sayın Cumhurbaşkanımızın liderlerle e, yürüttüğü e, diplomaside Türkiye'nin temel meselelerine ilişkin olarak e, referans metinleri üreterek bu referans metinlerinin e, ilgili e, muhatap e, aktörlerde karşılık bulmasını e, sağlamış olduk. E, iki bin yirmi bir yılında e, Türkiye'ye özgü bir model olarak ürettiğimiz bir başka alan e, ekonomi alanı oldu ve e, Cumhurbaşkanımız bir Türkiye ekonomi modeli e, perspektifi e, ortaya koymuş oldu. Ve burada tabii e, aniden ortaya çıkmış ya da palyatif bir e, çözümden bahsetmiyoruz. Bir temel e, yaklaşımdan, bir e, sistemli paradigmadan bahsediyoruz esas itibariyle. Ve e, pandemi öncesinde dünya ekonomisinde yaşanan ticaret savaşlarının ve yine e, pandemi döneminde yaşanan ekonomik durgunluğun, işte ham madde krizinin, tedarik zinciri sorunlarının üzerine aslında e, formüle edilmiş, bütün bu yeni sorunlarla e, birlikte e, harmanlanmış, bu sorunların çözümüne e, çabalayan bir modelden bahsediyoruz. Ve bu e, yaşanan pandemi dönemiyle birlikte iyice görünür hale gelen e, sorunlarla mücadele edebilmek için e, esas itibariyle Türkiye dışında da e, yerli bir model ortaya koymaya çalışan birçok ülke var. Biz bu noktada daha e, önce yol almış olduk ve ekonomik sorunların e, sosyolojik ve yerel artçı şoklarını da göğüslemeyi e, hedefleyen bir model ortaya koymuş olduk. Burada Sayın Cumhurbaşkanımızın çok net bir şekilde vurguladığı üzere yatırımı, istihdamı, üretimi, ihracatı, cari fazlayı esas alan bir büyüme modelini temel bir perspektif olarak e, ortaya e, koymuş olduk ve bu çerçevede de e, ciddi bir e, kararlılıkla bir model e, önerisinde bulunmuş olduk.
iki bin yirmi iki yılında esas itibariyle bu alanlarda e, bu yeni stratejik konseptin daha da e, olgunlaşmasını e, ümit ediyoruz ve hep beraber bunun daha da olgunlaşacağını e, göreceğiz inşallah. E, dış politika alanında bir yandan e, diplomatik inisiyatiflerle bölge ülkeleriyle müzakere ve diyalog süreçleri e, devam edecek. İkili olarak bu ülkelerle aramızda olan sorunları biz inovatif, diplomatik hamlelerle çözmeye devam edeceğiz. Bu diplomatik inisiyatifin payandaları elbette savunma sanayinde elde ettiğimiz başarılarımızdır. Türkiye'nin bölge halkları üzerindeki etkisidir. Türkiye'nin kapasitesini, Türkiye'nin e, gücünü uluslararası alanda daha net bir şekilde ortaya koymaya dönük bir girişim içerisinde olmaya devam edeceğiz. Bundan sonra da Sayın Cumhurbaşkanımızın vurguladığı gibi e, bu sürece devam edeceğiz. Bunun yanında tabii ki çok taraflı diplomasimizi de aktif bir şekilde sürdürmeye devam edeceğiz. Küresel meselelerin çözümünde Sayın Cumhurbaşkanımızın öncülüğünü yaptığı Birleşmiş Milletler reformu gibi temel meselelerde de yine kararlı bir şekilde politikamızı devam ettireceğiz. E, iletişim konusunda da biz e, stratejik iletişim konseptimizi e, önümüzdeki dönemde üç alanda yoğunlaştıracağız. Birincisi, Türkiye markasını daha e, görünür ve etkili kılmak için kamu diplomasisi çalışmalarımızı e, devam ettireceğiz. Sadece e, Amerika Birleşik Devletleri ve e, Avrupa'da değil, yani sadece Batı ülkelerinde değil, e, Batı dışı ülkelerde de biz e, bu noktada e, kamu diplomasisi araçlarını kullanarak Türkiye markasını güçlendirmeye dönük e, yenilikçi yol ve yöntemlerle e, çalışmalarımızı e, sürdüreceğiz. İkincisi, e, bu artık siyasi bir savaş halini alan bu dezenformasyon e, savaşlarında ya ülkemizin hakkını ve hukukunu korumak için çaba sarf edeceğiz ve dalga kıran olma e, vazifemizi sürdüreceğiz. Türkiye'ye yönelik olarak e, üretilen sistematik dezenformasyon e, kampanyalarını deşifre etmeye e, devam edeceğiz. Türkiye kamuoyuna bunları e, izaha ve uluslararası kamuoyuna bunları izaha devam edeceğiz. Ve e, üçüncü olarak e, yeni dönemde iletişim bağlamında e, kriz durumlarında e, kurumlarımızın e, iletişim ve söylem birliğinin e, temini noktasında daha e, güçlü bir şekilde bir e, performans ortaya e, koyacağız ve bu noktada biz e, yeni Türkiye iletişim modelinin kökleşmesi, kurumsallaşması için e, önümüzdeki dönemde kurum olarak da e, gayret e, sarf edeceğiz. E, bu noktada tabii e, Türkiye e, ekonomi modeli e, Sayın Cumhurbaşkanımızın kararlı bir şekilde e, arkasında durduğu bir model ve e, burada da bütün uluslararası kuşatma ve yıldırma politikalarına rağmen e, bu politikamızı sürdürmeye devam edeceğiz ve buradan e, Türkiye'nin, Türkiye kamuoyunun, e, milletimizin e, kazanması için e, süreci devam ettireceğiz. Ve bu noktada baktığımızda e, küresel alanda çok ciddi bir e, kriz varken, e, ciddi bir e, resesyon e, riski sürerken e, Türkiye'nin büyümesine yönelik e, gayreti, çabayı e, biz e, sürdüreceğiz. Biz bu anlamda baktığımızda ifade etmeye çalıştığım gibi her ne kadar e, küresel kaynakları olan ciddi krizlerle iki bin yirmi bir yılında yüzleşmiş olsak da biz iki bin yirmi bir yılında geliştirdiğimiz kapasiteyle iki bin yirmi iki yılında milletimizin hayrına, ülkemizin menfaatine çalışmaya devam edeceğiz. iki bin ikiden bu yana aslında yaşanan bu dönüşümle birlikte gerçekten etkin bir bölgesel güç oldu Türkiye, oyun kuran bir ülke oldu Türkiye, sadece oyun bozan bir ülke değil ve küresel meselelerde de Türkiye e, taraf oldu. Türkiye'nin perspektifi, Türkiye'nin yaklaşımı e, esas alınır hale geldi. E, İletişim Başkanlığı olarak e, temel çalışma alanlarımızda halkla ilişkilerden e, basın yayına, e, kurumsal e, iletişimden kamu diplomasisine kadar bütün alanlarda bu e, hedefe uygun bir şekilde çalışmalarımızı sürdüreceğiz. Bu süreçte e, size iki bin yirmi bir yılındaki çalışmalarınız için e, özellikle teşekkür ediyorum. Yine bugüne kadar elimizden geldiğince e, çalışmalarınızı kolaylaştırmaya dönük bir çaba içerisinde e, olduk, olmaya gayret ettik. Önümüzdeki dönemde de e, bununla ilgili çabamızı e, sürdüreceğiz. E, lütfen bu süreçte beklentilerinizi, eksiklerimizi, e, ihtiyaçlarınızı e, açık yüreklilikle e, siz de açık e, sözlükle ortaya koyun. Biz e, bunları gidermek için, e, bu ihtiyaçları karşılamak için elimizden gelen bütün e, gayreti e, ortaya koyacağız.